Yani Amerika'ya giderse Emin Hoca iyileşir diyorsun.
%100 değil tabii. Ama anladığım kadarıyla büyük iyileşme şansı varmış.
O da çok para be abi.
Ya abi, Emin Hoca'nın kenarda köşede birikmiş parası var mıymış?
Nereden olsun be Arif? Devlet memuru sonuçta. Bir arabası varmış, o satılacak. Bir de bizim araba satılacak.
Sizin araba mı? Güvercini mi satıyorsunuz?
Evet.
Kerem, siz güvercini Emin Hoca'nın arabasının yanında promosyon olarak verin oğlum. Başka türlü elden çıkmaz. <laughs>
<laughs> Ben de aynısını söyledim ablama. 3 kuruş, 5 kuruş ne bulursak lazım dedi.
Durum o kadar vahim yani.
E ne sandınız abi?
Ya kardeşim, biz de işin ucundan tutalım abi en hayırseverinden.
Evet abi. Ben hemen mesela borsacımı arayayım. Birkaç tane hisse senedi bozsun. Biz de nefes alalım değil mi? Oğlum neye yardım ediyorsun ya? Cebimde 20-30 milyon para var. Onunla da daha 2-3 gün geçinmem lazım. Ne diyorsun?
Ya aslında kasada bir şeyler var ama tavukçu tahsilata gelecek ya. Para vermesek tavuk vermeyecek herif.
Vermesin abi. Tavuk falan vermesin. Biz de Ayşe Özgün'e telefon açarız. Bize hijyenik çiftliklerden tavuk ayarlar. <laughs>
Ya of Arif'im of ya. Ya beyler, para toplayabileceğimiz bir şeyler yapsak kafede.
Benim aklıma bir şey geliyor ama kafede olmaz. <laughs>
Arif, şu laubaliyi bıraksan da biraz fikir yürütsen diyorum ben.
Evet Arif ya. Çenen çalışacağına biraz aklın çalışsın be.
Zevzeksin. Sen zevzeksin abi.
İyi ki iki tane espri yaptık ha. Şuraya bak. Adama bedava stand-up yapıyoruz. Gene yaranamıyoruz.
Bir dakika, bir dakika. Ne dedin sen?
Yaranamıyoruz dedim.
Ondan önce ne dedin?
Bedava stand-up dedim. Kerem, orada masayı falan taşırken dikkat edin abi. Masa yere düşerse cinayet masası olur.
Abi süper kardeşim bugün formunda abi. Bu parayı toplarız biz. Biz bu parayı toplarız.
Evet abi toplarız.
Evet oğlum. Her iddiasına girerim. Benim de hayatımda bir dönüm noktası olacak bugün.
İnşallah kardeşim inşallah.
Ya beyler, böyle üzerime siyah bir şeyler tercih ettim. Özgün bir kıyafet olsun diye. Nasıl?
Ya evet çok özgün. Gerçi Cem Yılmaz 10 sene önce giyiyordu ama neyse.
Ne var abi? Ben 10 sene önce 10 yaşındaydım. O zaman aklıma gelseydi o zaman da giyerdim. Allah Allah.
Tamam kardeşim boş ver ya. Sen buna takılma. Oğlum sen esprilerine bak. İdman yap, espri yap kardeşim ya.
Evet. Esprilerime bakayım abi. Gamze, sakın üstüne alınma ha. Şş, bana bakın. Amerika'da olup da hem sarışın hem zeki olan kadınlara ne denir?
Ne denir?
Turist. <laughs>
<laughs> Turist. <laughs>
Nasıl yani ya?
Yani hem zeki hem sarışın olunca Amerikalı olmuyor.
Aa, turist oluyor. <laughs> Süper kardeşimsin.
Şş, bir tane daha var bak şimdi.
Arif.
Ya tamam Gamze ya. Sen üstüne alınma, sözüm meclisten dışarı. Beyler, iki tane beyin hücresi taşıyıp da sarışın olan kadınlara ne denir?
Ne denir?
Hamile.
Peki Arif, gözlerine çatal saplı şişko komik adamlara ne denir?
Ne denir?
Bir dakika, bir dakika abicim ya. Arifçim, ben bir kere oğluma, yamacıma tek beyin hücresi var dedirtmem arkadaş. Çok ayıp ya.
Sedat.
Hayatım şaka yapıyorum, çocuk biraz motive olsun diye ya.
Tamam tamam. Siz de işinizi boşladınız abi. Bir taraftan gülün, bir taraftan da çalışın. Şu hazırlığı bir an önce bitirin ki ben de yani moda gireyim, biraz prova yapayım ya.
Vallahi güzel fikir kardeşime, ne güzel söylüyorsun. Yardım etmeye ne dersin?
Ne diyeceğim canım? Hayatta olmaz derim.
Allah Allah, o niye o?
Ya niyesi mi var abi? Siz hiç Cem Yılmaz'ı gösterisinden önce girip böyle salonda hazırlıklar yaparken falan gördünüz mü? Kimimizin kol kasları çalışacak, kimimizin de beyin kasları.
Hayret bir şey ya.
Evet abi, kardeşimin enerjisini bozmayalım. Süpersin kardeşim, süper. Hadi işe dönelim abi. Herkes işe dönsün.
Tamam abi.
Tamam abi.
Hadi. Gamzeciğim sen ne durumdasın? Afişler hazır mı?
Aslında hazır sayılır ama şişko stand-upçının ölmeden önceki son gösterisi diye bir not yazacağım daha.
Ya Gamze, iyi ki iki tane sarışın esprisi yaptık ha. Hemen bize yükleniyorsun. Sen son zamanlarda bayağı bir alıngan oldun. Bana bak, hamile misin yoksa?
Kız abiş, hadi bitir de asalım şu afişleri.
Tamam hazır.
Bak tamam tamam diyorsun hayatım, yaptığın işe bak ya. İspirtolu kalemi burnunun ucuna yakın tutuyorsun. Vallahi kokudan. Sonra çocuk doğacak yanımıza, bali çekecek mali çekecek. <laughs>
Bitti mi? Bayağı bir yaklaştın espri yapmaya ama istersen bu görevi bana bırak, sen kendi işine bak, olur mu?
Hazır. Nasıl olmuş?
Bakalım nasıl olmuş. Arif bak bakalım nasıl olmuş. Ay tutamadım. Ha.
Çok güzel!
Kardeşim benim.
Ellerine sağlık hayatım.
Çok yakışıklı oldu.